Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu Irreale Wünsche Konjunktiv 2 Vergangenheit şeklinde dersimiz başlayacak. Hatırlarsanız arkadaşlar bir önceki dersimize bununla başlamıştık. Bu dersimizde bununla ilgili, bu konuyla ilgili örnekleri görüyor olacağız. Hazırsanız dersimiz başlasın. İlk örneğimize bir bakalım arkadaşlar. Wären wir doch in Bodrum geschwommen. Evet, burada arkadaşlar bir ünlem cümlesi bu ve fark ettiysek neyle başlıyor? Yardımcı fiille başlıyor, değil mi? Biz hatırlarsanız önceki derste bunun çekimini yapmıştık. Bununla ilgili arkadaşlar o ilk ders videosunu izlemeyen arkadaşlar mutlaka o ilgili ders videosunu izlesinler ki bunları çok daha iyi anlamlandırabilsinler. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda wären ile başlıyor. Demek ki yardımcı fiille başlamam gerekiyor. In Bodrum, değil mi? Bodrum'da schwimmen perfekt yaptığımda ne oluyordu arkadaşlar? Geschwommen oluyordu, öyle değil mi? Schwimmen, geschwommen oluyordu. Dolayısıyla yardımcı fiil ne alıyorduk arkadaşlar? Sein alıyorduk, değil mi? Çünkü bir noktadan bir noktaya geçiş varsa, bir durum değişikliği söz konusuysa ya da bir metre kat ediyorsak, bir noktadan bir noktaya bir geçiş yapıyorsak, değil mi? Bu ne için geçerliydi? İşte uçmak için, gelmek için, gitmek için, sürmek için, değil mi? Gibi durumlarda, ki burada da öyle, schwimmen bir noktadan bir noktaya geçiş var çünkü. Ne yapıyoruz? Sein ile anıyoruz. Dolayısıyla burada sein ne oluyor arkadaşlar? Wären şekline bürünmüş oluyor. Nerede? Konjunktiv 2 kapsamında. Çünkü biz burada aslında ne diyoruz cümlenin içerisinde? Keşke Bodrum'da yüzseydik. Demek ki o fırsat kaçırılmış arkadaşlar ve Bodrum'da yüzememişiz. Dolayısıyla biz diyoruz ki ya keşke Bodrum'da yüzseydik. Bu durumda bakın wären wir doch in Bodrum geschwommen diyoruz. Buradaki doch arkadaşlar bir pekiştireç noktasında, yani keşke Bodrum'da yüzseydik şeklinde ne yapmış oluyoruz? Anlamı daha kuvvetli bir şekilde ifade etmiş oluyoruz. O olmasaydı da olurdu pekala. Şöyle derdik o zaman. Wären wir in Bodrum geschwommen. Bodrum'da yüzeydik gibi olabilir. Ama buradaki doch daha bir sağlam bir şekilde diyor ki yahu keşke Bodrum'da yüzseydik gibi bir anlam çıkmış oluyor. Bu durumda wären wir doch in Bodrum geschwommen demiş oluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Konjunktiv 2 değil mi şeklinde ele alıyoruz ve wir'e göre çekimledik. Bu durumda wären wir doch şeklinde ne oluyor? Cümlemiz devam ediyor ve mutlaka geschwommen değil mi? Perfekt yapar gibi davranıyorum.
İkinci örneğe bir bakalım arkadaşlar. Wäre sie bloß ein bisschen länger geblieben? Evet, baktığımızda arkadaşlar bleiben neydi? Yerinde kalmak demek. Ve bu da çok enteresan bir şekilde tabi dilde, yabancı dilde ya da herhangi bir dilde mantık aramak, ya bu niye böyle? Burada bir ortam değişikliği yok. Evet haklısınız ama sein ile anılıyor. Bleiben demek ki yerinde durmak demek. Dolayısıyla biz bunu arkadaşlar geçmiş zaman yaptığımızda, perfekt yaptığımızda ist geblieben şeklini alacak. Yani sein ile anılacak. Dolayısıyla wäre geblieben şekline bürünecek. Cümlenin diğer kelimelerine baktığımızda ein bisschen biraz daha demek, länger daha uzun. Yani ne diyor cümle? Keşke o biraz daha uzun kalabilseydi demiş oluyoruz. Burada üçüncü tekil. Demek ki burada bir kadından bahsediyoruz. Bu durumda wäre sie geblieben, keşke kalaydı gibi bir anlam çıkıyor. Keşke birazcık daha uzun kalsaydı dediğimizde ise wäre sie bloß ein bisschen länger geblieben demiş oluyoruz. Bakın burada lang komparatif olduğunda daha uzun derken ne oluyordu arkadaşlar? Länger şekline bürünüyor değil mi? Ein bisschen biraz daha değil mi? Bloß bu da gene doch'ta olduğu gibi bir pekiştireç arkadaşlar. Doch diyebiliriz, bloß diyebiliriz değil mi? Bunlar ne oluyor? O cümleyi birazcık daha yukarı çekmiş oluyor. Onu altını çizmiş oluyoruz. Neyin altını çiziyoruz arkadaşlar? Keşke biraz daha uzun kalabilseydi şeklinde değil mi? O anlamı birazcık daha güçlü kılmış oluyor bu gibi pekiştireçler. Bu durumda wäre sie bloß ein bisschen länger geblieben demiş oluyoruz. Üçüncü örneğe bakalım ne diyor? Wäret ihr bloß nicht spät gekommen? Evet, bu da gene bir başka ünlem cümlesi. Bu da gene irreal değil mi? Ne diyor arkadaşlar? Spät, geç, nicht spät gekommen. Bakın kommen, bu da ne oluyor? Bir noktadan bir noktaya geçiş olduğunda sein alıyordu yardımcı fiil. Bu durumda ihr için tabi Konjunktiv 2 olarak ele aldığımızda wäret ya da buradaki e olmasaydı olurdu değil mi? O zaman ne olurdu? Wär olurdu. Bu durumda wäret ihr bloß nicht spät gekommen? Bakın keşke geç gelmeseydiniz. Demek ki bir grup insan geç gelmiş değil mi? Ve burada ne demiş oluyoruz? Keşke geç gelmeseydiniz. Bloß bakın burada gene pekiştireç noktasında Yani ne diyebiliriz? Ya keşke geç gelmeseydiniz deriz ya, oradaki o ya, değil mi? Yahu gibi durumlarda demek ki bu pekiştireçler bloß bu anlamı daha bir güçlü kılıyor. Dolayısıyla keşke biraz daha düzeltiyorum. Keşke geç gelmeseydiniz dediğimizde demek ki wäret ihr bloß nicht spät gekommen demiş oluyoruz. Dilerseniz arkadaşlar bu cümlelerin şöyle bir üstünden geçelim. Demek ki ilk örnekte schwimmen Perfektlikte ne oluyordu? Ist geschwommen, değil mi? Sein'le anılıyordu. Ancak Konjunktiv 2 şekline büründüğünde buradaki sein ne olacak? Wären olacak. Ki bunu ayrıntılı bir şekilde bir önceki ders videosunda görmüştük. Değil mi? Dolayısıyla wir için mastarda kalacak ve wären olacak. Bu durumda wären wir doch in Bodrum geschwommen. Ya keşke Bodrum'da yüzseydik. Bu fırsatı kaçırdık anlamı doğuyor. İkiye baktığımızda bleiben, demek ki bleiben yerinde kalmak, bu da çok enteresan bir şekilde neden Almanca'da ya da daha doğrusu yabancı dilde neden bu böyle sorusu yok arkadaşlar. Onun karşılığını bulamazsınız. Dolayısıyla bleiben ne oluyormuş? Ist geblieben, yani sein ile anılıyor. Burada sie üçüncü tekil olduğundan dolayı Konjunktiv 2'da ne olacak? Wäre olacak. Bu durumda wäre sie bloß ein bisschen länger geblieben. Demek ki o kişinin varlığı o kadar iyi geldi ki bize diyoruz ki ya keşke birazcık daha uzun kalsaydı dediğimizde demek ki wäre sie bloß ein bisschen länger geblieben demiş oluyoruz. Üçüncü örnekte ise arkadaşlar gekommen ist gekommen değil mi? Bu da sein ile anılıyordu. Sein ihr için ne oluyor? Tabi Konjunktiv 2 içerisinde değerlendirdiğimizde wäret ya da wärt. Bu durumda wäret ihr bloß nicht spät gekommen, keşke geç gelmeseydiniz diye değil mi? Bir ne yapmış oluyoruz? Tepkimizi belki de koymuş oluyoruz. Bu durumda keşke geç gelmeseydiniz dediğimizde demek ki wäret ihr bloß nicht spät gekommen demiş oluyoruz. Dilerseniz bu cümleleri arkadaşlar doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Wären wir doch in Bodrum geschwommen. Wären wir doch in Bodrum geschwommen. Wäre sie bloß ein bisschen länger geblieben. Wäre sie bloß ein bisschen länger geblieben. Wäret ihr bloß nicht spät gekommen. Wäret ihr bloß nicht spät gekommen. Sıradaki örneğimizle devam edelim arkadaşlar. Hättest du doch nicht über ihn gesprochen cümlesini görüyoruz. Burada gesprochen neydi yalın hali arkadaşlar? Sprechen. Biz bunu Perfektliğe taşıdığımızda ne yapıyorduk? Haben gesprochen şeklinde ele alıyorduk. Şimdi buradaki haben arkadaşlar Konjunktiv 2 yapmak istediğimizde ne olacak? Hätten olacak. Ancak du'ya göre çekimlerken hättest du şeklinde ne yapacağız? Hättest du Nicht über ihn gesprochen dediğimizde onun hakkında konuşmasaydın demiş oluyoruz. Şimdi buradaki doch ne oluyor arkadaşlar? Pekiştireç noktasında değil mi? Ya keşke onun hakkında konuşmasaydın gibi bir anlam doğmuş oluyor. Über ihn, bakın burada da sprechen über akusatif alıyor arkadaşlar. Demek ki er bir erkekten bahsederken onun hakkında konuşmak dediğimizde sprechen über ne yapıyoruz? Akusatifi değil mi? Çağırıyoruz. Dolayısıyla er ne oluyor? Ihn, onun hakkında derken demek ki sprechen über ihn, bunu demek ki irreale Wünsche şeklinde değil mi? Bu konu başlığı altında incelediğimizde hättest du doch nicht über ihn gesprochen. Demek ki onun hakkında konuşmuş ki ne demiş oluyoruz arkadaşlar? Keşke onun hakkında konuşmasaydın demiş oluyoruz değil mi? Sonraki cümleye bakalım. Hätte er doch nicht, düzeltiyorum. Hätte er doch nur ein Getränk getrunken. Evet, burada arkadaşlar ein Getränk, das Getränk içecek demek arkadaşlar. Trinken ne oluyor? Getrunken, haben getrunken. Ancak burada er yani üçüncü tekil olarak ele aldığımızda haben ne oluyor? Hätte er sadece bir ne demiş oluyoruz? Hätte er doch nur ein Getränk getrunken. Ya en azından bir tane işte söz gelimi bir gazoz içseydi en azından değil mi? Bir meyve suyu içseydi en azından anlamı doğmuş oluyor bu cümlede. Demek ki hätte er doch nur ein Getränk getrunken. Keşke bir değil mi içecek içseydi demiş oluyoruz. Demek ki trinken ne oluyor? Haben getrunken ve ne oluyor Konjunktiv 2 olarak? Hätte er getrunken şeklinde ele alınıyor. Son örneğe baktığımızda hätte ich meiner Freundin noch ein Lied gesungen. Evet, cümlemiz ne diyor arkadaşlar? Singen şarkı söylemek değil mi? Bunu ben geçmiş zamana, perfekt zamana taşıdığımda haben gesungen şeklini alacak. Ne diyor cümlemiz? Keşke kız arkadaşıma bir şarkı daha söyleseydim dediğimizde singen ne olacak? Demek ki gesungen, haben gesungen ve dediğim gibi keşke dediğimizden dolayı haben ne olacak? Hätten şeklinde ele alınacak. Dolayısıyla keşke ben kız arkadaşıma bir şarkı daha söyleseydim dediğimde hätte ich meiner Freundin noch ein Lied gesungen, bir şarkı daha anlamında noch ein Lied demek ki bir şarkı daha söyleseydim kız arkadaşıma demiş oluyoruz değil mi? Dilerseniz bu cümlelerin şöyle bir üstünden geçelim arkadaşlar. Demek ki sprechen ne oluyormuş arkadaşlar? Haben gesprochen. Perfektlikte bu şekilde ele alınıyor.
Buradaki haben demek ki Konjunktiv 2 olarak hätten oluyor. Ancak du da hättest du doch nicht über ihn gesprochen. Keşke onun hakkında konuşmasaydın demiş oluyoruz. Değil mi? Bir sonraki cümleye bakalım. Hätte er doch nur ein Getränk getrunken. Keşke bir şey içseydi deriz ya güzel Türkçe'de. Yani keşke bir şey içseydi, değil mi? Keşke bir içecek içseydi dediğimizde demek ki hätte er doch nur ein Getränk getrunken demiş oluyoruz. Buradaki nur sadece anlamında. Bakın buradaki doch nur, doch, bloß bunların hepsi ne yapıyor? Cümlenin altını çizmiş oluyoruz. Yani işte bir pekiştireç noktasının görevi görmüş oluyor ve son örnekte hätte ich meiner Freundin noch ein Lied gesungen. Kız arkadaşıma bir şarkı daha söyleseydim demiş oluyoruz. Dilerseniz bu cümleleri şimdi de doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Hättest du doch nicht über ihn gesprochen. Hättest du doch nicht über ihn gesprochen. Hätte er doch nur ein Getränk getrunken. Hätte er doch nur ein Getränk getrunken. Hätte ich meiner Freundin noch ein Lied gesungen. Hätte ich meiner Freundin noch ein Lied gesungen. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde Irreale Wünsche konusunu bir önceki ders videosunda görmüştük. Bu konuyu ne yapmış olduk? Birazcık daha ayrıntılı görmüş olduk. Bu konu burada bitti mi? Tabii ki bitmedi arkadaşlar. Sonraki konularda, sonraki seviyelerde bu ve buna benzer konuları çok daha farklı boyutlarda, farklı yapılar içerisinde görüyor olacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss!